İstemez yani.
Yok anneciğim, teşekkür ederim. Madem geçen haftanın vlogunun başladığı yerdeyiz, buradan da başlayabiliriz diye düşündüm. Herkese yeniden merhaba ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Şimdi dikişlerimi aldırmaya geldim. Hala kiraz tutuyormuşum gibi duruyor şurada. Ve yanağımın içi o kadar kötü olmuş ki. Bu içindeki eti ben bu uyuşuk olduğu zamanlar ben onu iyice güzelce ezmişim, bir çiğnemişim tatlı tatlı. Orada böyle bir et birikmiş. O aşırı derecede canımı yakıyor. Böyle konuşurken de dişimin arasına giriyor ve peltek konuşuyorum şu anda. Konuşamıyorum uzun süreli. En fazla bu kadar konuşabiliyorum. Şu anda bile yoruldum. Cidden çok ağrıyor ve sürekli elimi böyle itip o eti uzaklaştırmaya ihtiyacı duyuyorum. Şu anda da içinde. O yüzden ağzımı böyle kapatamıyorum şu an acımasını ki şu anda bile acıyor. Yani bu hafta daha iyi olurum diye düşünmüştüm ama olmadı. Bakın görünüyor mu? Buralarımda yeşillendi. Şöyle gösterirsem belki ışıkta daha iyi olur ama bayağı yeşil yani şu an hani gözle görüldüğünde yeşil. Bakalım ya. Ama küpelerim çok tatlı. <laughs> Hayata tutunacak bir yer buluyorum. Böyle. Şimdi bakalım. Dikişler alınacak bugün. Canım kumpir istiyor ama tavuk pilav yaptık evde. Onu koyduk. Bugünlerden salı bu arada söylemedim dün çünkü giriş yapamadım. Çok yoğun bir gündü. Bugün çok daha iyi hissediyorum. Her gün bir önceki günden daha iyi hissediyorum ama daha tam iyi hissetmiyorum ama bir önceki günden iyi olmak da iyi bir şey. Böyle. Bakalım dikişleri alıp eve gideceğiz. Belki biraz yürürüz, bilmiyorum. Yani gerçekten o anki modumuza bağlı ama şu an çok yoruldum. Dikişlerimin alınmadığını söylemiş miydim? Alınmadı. Cuma'ya belki alınacakmış ama bayağı şeyim yani şu an. Antibiyotiğe tekrar başladım. Üstüne başka bir tane daha ilaç verdi. O da belki bakteriden dolayı inmiyorsa bu şişimde. Çünkü hiç bu kadar şiş kalmamıştı. Onun için bir ilaca daha başlayacağım. Bakalım ne kadar sürecek. Artık bir şey diyemiyorum. Sadece konuşamıyorum artık. Böyle hani ağzım şurası bayağı bir acıyor. Ama o da geçecek gibi artık <laughs> zamanla. Bugün saçlarımı kestireceğim. Acaba dedim kakül mü kestirsem ama bunların sonu hep pişmanlık. <laughs> Yani kakülle daha böyle belki önünü biraz daha uzun şekilde kestirebilirim. Şurada falan kestirmeyi planlıyorum böyle. Bir 2-3 parmak omuzdan yukarıda. Biraz çünkü çabuk uzadığı için de hani iyi olur benim için de diye düşündüm. Bugün bir kaç saat sonra gideriz galiba. Saçlarımın son haline bakalım. Hep kestirmeden önce bir çok güzel görünüyor gözüme. Keşke o halinde çekseydim ama. Şimdi keratin yaptık. 10 dakika bekliyoruz. Sonra da fönleyeceğiz. Yarına kadar yıkamayacağız. Yarın bir kere daha düzleştireceğim üstünden. Ondan sonra da yarın akşam artık yıkayabileceğim. Çok ağır oluyor ama bakalım işte bu saç kesimine de bu çok iyi gidiyor. Rahat bir yaz geçireceğim gibi duruyor. Ve saçımın boyu da bu şekilde oldu. Şimdi böyle uçları şey görünüyor ama keratin bakımı olduğu için böyle duracağım. Yani hani böyle kulağımın arkasına falan alamıyorum şu anda. Bu şekilde durması gerekiyor yarına kadar. Yarın öğle arasında bir düzleştiriciyle geçeceğim. Belki giderim bir öğle arasında. Bir hemen fön çektiririm 2 dakikada. Sonra gelirim eve. Ve yarın akşam yıkayacağım ama şu anda bile çok ağır. Günaydın. Bugün çarşamba. Evet, çarşamba, cuma. Pazartesi günü video çekmemenin kötü yanı bu. Günleri karıştırdım. Şimdi uyandım. Tabii Almanya saatine göre mesainin başlamasına daha var. Bu saç modeliyle sanki üstümde hiçbir şey yokmuş gibi ama aslında <laughs> var. Aslında belli oluyor. Şimdi bir Türk kahvesi yapacağım. Biraz böyle sabahın sessizliğiyle bir Türk kahvesi içeceğim. Düzleştiriciyle geçtim üstünden, öğle arasında birazcık da böyle yapıştı gibi. Her düzleştirdiğim yer sanki böyle ıslandı gibi oldu. İçinde ama şu anda böyle çok net bir fön varmış gibi duruyor ama <laughs> aslında inanılmaz ağırlık var başımda. Bugün dayanabilirsem eğer bugün de yıkamayacağım. Ve yarın sabaha artık böyle iyice yani olabileceğin en iyi etkisinde olacak saçım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi dayanmayı umuyorum ama kafam şu an çok ağır. Ve bu saç modeliyle sanki hiçbir şey yokmuş gibi görünüyor. <laughs> Ama var.
Şimdi yıkayacağım artık saçımı. 2 gece kalması iyi oldu. Ne kadar çok kalırsa o kadar iyi ama artık bugün bir dakika daha fazla kalamaz. Artık şimdi duşa gireceğim. Bu uçlar biraz büküldü ama böyle tabii yattığım için şu anda aşırı derecede ağır şu anda saçım ve şimdi artık yıkayacağım. Bakalım ne kadar yumuşak olacak. Gerçekten ben de merak ediyorum. Unutmuşum keratinin ne kadar yumuşak yaptığını. Ay, bir an şurada boşluk görünce şey oldum ama hiç alakası yok. Evet. Yıkadıktan sonra da kuruyunca tekrar gösteririm. Ve şişliğim de şu durumda şu anda. Şöyle yapsak daha iyi olabilir. Şurası hafif sert. Şu kısım ama daha iyi.
Kısır yapıyoruz. Migros'tan alışveriş yaparken bu kahveyi gördük. Bunu Migros'tan mı aldık?
Hı hı.
Değil mi? Getir'de yoktu galiba. İndirimdeydi. Bir dedik ki nasılmış bakalım. <laughs> Annem de arka planda meyve yıkıyor. Oradan geliyor sesler. Çok güzelmiş bu arada. Kapsülün kendisi. Buna bayıldım. Bir bakalım bakalım tadı nasıl.
Günaydın. Arkada şimdi Türk kahvesi yapıyorum. Onun sesi geliyor. Döndürme sesi. Hala şuramdaki şişlik geçmedi ya. Şaka gibi gerçekten. Bakar mısınız? Şuradan <laughs> şöyle bir çizgi var. Burada bir yumru var. Neyse. Güzel şeylere odaklanıyoruz. Saçlarım yumuşacık. Küpelerim çok güzel. <laughs> Ve ağzım gülerken sola kayıyor. Şimdi bugün Cuma günü. Çok sabahtayız daha. Gerçekten çok sabah. <laughs> Şu an bu kadar enerjik olduğuma bakmayın. Çok erken uyandım. Bugün dikişler umarım alınacak. Yani gerçekten umarım alınacak. Ve böyle hani bekliyorum.
Bugün de almam demez herhalde. Çünkü böyle birkaç defa yani bak daha doğrusu bir şey var sandım ve çok uzun uzun ip var orada ve yani gerçekten sıkıldım biraz. Artık kaç gün oldu? Geçen hafta pazartesinden bugüne kadar 7 gün artı 5 gün 12 gündür ağzımda dikiş var ve bu gerçekten çok uzun bir zaman. Hani genel olarak da çok uzun bir zaman. Hiç bu kadar dikişte kalmamıştı yani ağzım. Bakalım bugün herhalde sorunsuz bir şekilde çıkar diye düşünüyorum. Zaten o zaman da kapandı ama yani biz riske atmayalım, kalsın şimdi almayalım demişti. Onun için herhalde artık bugün kesindir diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten iyi bakıyorum. Hiç o tarafta bir şey yemiyorum zaten, götürmüyorum, pipet kullanmıyorum, ağzımı yormuyorum, büyük kaşık kullanmıyorum falan. Böyle hani konuşurken bile böyle çok kısıtlı konuşuyorum. Kendimi hiç yormuyorum yani ağzımda. O yüzden bugün iyi haberleri bekliyorum. Bugün ay kızılcık şerbeti var, şu an çok mutlu oldum. Çok mutlu olmadım mı şu anda? Kahve de oldu. Kızılcık şerbeti de var. Ay. Bugün randevum 5'te. İlk önce annemle işte plan yaparız, işte bir yerlere gideriz falan dedik. Sonra <laughs> ben de oradaki şey dedim. Nereye gidiyoruz? Gidemeyiz hiçbir yere. Kızılcık şerbeti var. <laughs> Yok plan iptal iptal yok gidemeyiz falan yaptım böyle. <laughs> Bayağı güldük. Yani geri yani en geç dedim 9'da evdeyiz. Hadi dedim 9.30 çünkü bizim televizyon geriye alabiliyor. Onun için hani o da 9.30 dedik hadi reklam falandan izlemeyiz diye. Ama ben özetle izlemeyi çok seviyorum dedim ama onu da ikna edemeyeceğim gibi bugün. <laughs> Dikişlerle başlayıp bakın nasıl mutlu oldum. Hemen modum değişti kızılcık şerbetini duyunca. Evet, geldik şimdi. Küçük şişliğimle ben randevu saatimi bekliyorum ve umarım bugün alınacak. 12. günün sonunda. Bici bici yemeğe geldik ve yılın sanırım ilk bici bicisi.
Yenilik her zaman her yeri güzelleştirir. Ünallar şirketini de güzelleştireceğinden eminim.
Market gezmeye bayılırım. Şimdi Makro Center'a geldik, kioska. Güzel şeyler var gibi, bir bakarız birlikte.
Akşama çiğ köfte partisine gidiyoruz. Giderken de revani yaptık. Şimdi çıktı fırından, o kadar güzel kokuyor ki. Bunu bir Sinem'e değil, bunu YouTube'a çekiyorum.
Sineme mi göndereceksin?
Sinem zaten bunu YouTube'dan izler 2-3 hafta sonra.
3 hafta sonra mı?
2 hafta sonra aslında.